Saldırıları lanetledi. Tüm dünyanın gözü önünde Filistinlilere karşı büyük bir soykırım yapılmaktadır dedi. Türkiye'deki tüm camilerde de Mescid-i Aksa'daki zulme dikkati çekmek için sala okundu.
Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, dünyayı İsrail'in zulmüne sessiz kalmamaya çağırdı. Erbaş mesajlarını Sakarya'daki tarihi Orhan Gazi Camii'nden verdi.
Tüm dünyanın gözü önünde tarihe karşı, masumlara karşı, Filistin halkına karşı büyük bir soykırım yapılmaktadır. Vicdanı, ahlakı, uluslararası hukuku hiçe sayan sırtlan sürülerini ve canice saldırılarını şiddetle lanetliyorum, kınıyorum.
Yaktığınız terör ateşi cehenneminiz olacak diyen Erbaş, insanlığın vicdanına seslendi.
İnsanlığın en kadim şehri yok ediliyor. İnsanlığın ortak mirası yok ediliyor. Ölmediğinizi gösterin. İnsanlık sınavını kaybetmek üzeresiniz. Ey Yahudiler, Hristiyanlar, çeşitli dinlerin mensupları, Kudüs'ün hatırasına ihanet ediliyor. Peygamberlerin hatırasına ihanet ediliyor. Samimiyet sınavının sonundasınız.
Diyanet İşleri Başkanı'nın İslam dünyasına da mesajları vardı.
Ey Müslümanlar! Müslümanların liderleri, önderleri, hala bir araya gelmeyecek misiniz? Bir avuç azgın azınlığın cesaret aldığı gafletten ne zaman uyanacaksınız?
İsrail'in saldırılarına karşı yurt içinden tepkiler de büyüyor. Türkiye'nin 81 ilindeki tüm camilerden öğle ezanının ardından sela okundu, salavat-ı şerif getirildi. Mescid-i Aksa'nın kurtuluşu ve saldırıların son bulması için dualar da edildi.
Zalimlerin işgalinden kurtar Allah'ım.